İyi günler. Anoskopi nedir ve anoskopi muayenesi ne anlama gelir? Onu sizlere izah edeceğim. Öncelikle anoskopi dediğimiz makat kanalının içinin bir cihazla incelenmesi işlemidir. Ve bizim makat muayenelerimizde bu tamamlayıcı bir işlemdir. Bu sayede makatın dışından tabii ki bazı şeyleri derisinden görürüz ama makatın içi kapalı bir kutu gibidir. Onu anlayabilmek için içeriye bir cihazla bakarak işte içeride iç hemoroidler var mı, bir çatlak var mı, bir fistül veya apse dediğimiz bir problem var mı, soliter rektal ülser dediğimiz bir ülser var mı, bir e, tümör yerleşimi var mı, bir polip yerleşimi var mı, e, bir sarkma olayı, bir e, işte rektosel vesaire gibi içeride proktit, iltihabi bağırsak hastalığı gibi iltihabi durumlar var mı? Bunu anlarız. Yani bu anoskopi tetkiki özet olarak basitçe makat muayenesinin bir tamamlayıcısıdır. Yani bunu yapmadan makat muayenesini e, bitirmeyiz. Bu şekilde yapılan bir işlemdir. E, doktor muayenehanesinde veya muayenesi sırasında poliklinik koşullarında yapılan bir işlemdir. Ve e, hastanın tanısını koymada çok ama çok önemli bir işlemdir. Kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili soru ve kafanıza takılan konularda kanalımızı izlemeye devam edin.